Gel.
Ben emretmişsiniz müdürüm.
Ne o evlat? Dün gece yine ortalığı birbirine katmışsınız.
Vallahi bu sefer benim hiçbir suçum yok müdürüm. Her şey İdil'le Maraz Ali'nin başının altından çıktı.
İdil'le Maraz Ali mi?
Siz dün geceyle ilgili raporları okumadınız mı müdürüm?
Yok, henüz vaktim olmadı.
O zaman ben size şöyle güzel köpüklü bir kahve söyleyeyim. Böyle höpürdete höpürdete okuyun müdürüm. Ya pembe dizi gibi bir hal aldı bu İdil Hanım'la Maraz Ali operasyonu.
Oğlum ne diyorsun sen?
Ya vallahi müdürüm şimdi bize yakışmaz. Yani dedikodu yapmak gibi olmasın ama sizden nasıl saklayayım ki? Yani nasıl olsa eninde sonunda öğreneceksiniz. Meğerse İdil Hanım'ın Maraz Ali'den bir bebeği olmuş. Maraz Ali Kodes'e İdil de Almanya'ya postalanınca İdil hamile olduğunu da bebeği doğurduğunu da saklamış bizim Ali'den.
İyi de evlat. Benim İdil'in bebeğinden haberim var.
Vallahi mı? Çok ayıp ama müdürüm ya. Yani siz de hiç dedikodu yani istihbarat paylaşmıyorsunuz.
Evlat.
Affedersiniz müdürüm.
Peki Maraz Ali nasıl öğrendi bebeği?
Ali hapisten kaçmış dün gece.
Ne? Hapisten mi kaçmış?
Merak etmeyin. Ben kendi ellerimle götürüp iade ettim hapishaneye.
Allah Allah. Niye kaçmış peki? İdil'e bir zarar vermek için mi?
Yok müdürüm, tam tersi. İdil'in hayatını kurtarmak için. Birileri Ali'nin canını yakmak için İdil'in canına kastetmişler. Ali de İdil'in tehlikede olduğunu öğrenince kaçıp bana geldi, yardım istedi. E, hala çok seviyorum. Ne yapsın?
İlginç.
Vallahi bence de ilginç. Ya dedim size müdürüm, vallahi pembe dizi gibi bir gece yaşadık yani. Müdürüm, biz yine de arada Ali'yi yoklayalım derim ben. Çocuğun oralarda başı bayağı bir belada gibi geliyor bana.